Mardin'in Kızıltepe ilçesinde P K K'lı teröristlerin karayoluna tuzakladığı patlayıcı zırhlı polis aracının geçişi sırasında infilak ettirildi. Şiddetli patlamada araçta bulunan üç polis memuru şehit oldu. Teröristlerin yola tuzakladığı el yapımı patlayıcıyı infilak ettirmesi sonucu üç polis şehit oldu. Olay Mardin'in Kızıltepe ve Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçeleri arasında bulunan Uluslararası İpek Yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen ilk bilgilere göre teröristler tarafından yola tuzaklanan el yapımı patlayıcı zırhlı polis aracının geçişi sırasında infilak ettirildi. Patlamada üç özel harekat polisi şehit oldu. Şehitlerin cenazeleri olay yerine çağrılan ambulanslarla Kızıltepe Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Şehit düşen polislerden Ahmet Demir'in Tunceli, Ramazan Akyürek'in Konya, Metin Malkav'ın ise Batman nüfusuna kayıtlı olduğu öğrenildi. Patlamanın ardından bölgeye güvenlik güçleri de sevk edilirken geniş kapsamlı operasyon başlatıldı.